Biraz konuşabilir misin bizimle çocuk gibi? Seninle mi? Ee? Öyle tamam. Neymiş? Öyle tamam diyor. Beni anlar mısın? Ne diyor? Öyleyse diyor, tamam diyor. Sen neyi anlamazsın? Kaç yaşındasın sen? Sanırım altı. Neler, Neler yapıyorsun? Nelerden hoşlanıyorsun? Deziyorum, bir daha de yemekler yiyorum, bir daha babamı dövüyorum. <laughs> ben bunu alırım eve. <laughs> Öyle mi diyorsun? İyi çocuk da dayağı var. Yoksa güzel çocuk yani. Yazın nasıl geçti? Yazın neler yaptı? Yazın havuzda çırpı çırpılar yapmıştım, yüzdüm. <laughs> havuzda yüzdüm baba. Ha, havuzda yüzdün. Ama ben hiç çocuk havuzuna almıyorlar. Niye? Çünkü Niye mi? E, başka da bir şeyin ne yapılır? Biden bir de bir şeyin... İşte bilmiyorum. İnanır mısın bunu ben de anlamadım.